Britanya'ya karşı sessiz direnişin simgesi Tuz Yürüyüşü. Mahatma Gandhi Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinin en önemli liderlerinden biridir ve onun en ünlü protestolarından biri bin dokuz yüz otuzdaki Tuz Yürüyüşü'dür. Britanya Hindistan'da tuz üretimini ve satışını tekeline almıştı. Halkın kendi tuzunu üretmesi veya tuz toplaması yasaktı. Üstelik tuz üzerindeki ağır vergiler fakir halkı büyük bir sıkıntıya sokuyordu. Gandhi on iki Mart bin dokuz yüz otuzda Gujarat eyaletindeki Sabarmati aşramında yola çıktı. Yanında yetmiş sekiz kişi vardı ve üç yüz doksan kilometre yürüyerek altı Nisan bin dokuz yüz otuzda Dandi kıyı kasabasına ulaştı. Orada sembolik olarak deniz suyundan tuz üretmeye başladı. Hindistan çapında milyonlarca insan bu eyleme katıldı ve Britanya'nın tuz yasalarına karşı protestolar büyüdü. Gandhi ve binlerce destekçisi İngilizler tarafından tutuklandı. Bu olay Hindistan'daki bağımsızlık mücadelesini hızlandırdı ve Britanya'nın Hindistan üzerindeki baskısını zayıflattı. Gandhi'nin şiddetsiz direniş yöntemi dünya çapında birçok özgürlük hareketine ilham kaynağı oldu. Konu ile ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.